Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok farklı oyunla beraberim arkadaşlar. Play Store'dan bakacağım. Zaten bu oyunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. İlk defa oynayacağım çünkü. Foot neydi? Foot Baller Quiz oyunu ama bu 2022 versiyonu arkadaşlar. Football Players Quiz oyunu bu arkadaşlar. Yani 2002 versiyonu. Çok farklı futbol oyunları da var. Play Store'dan arkadaşlar indirebilirsiniz. Tavsiye ederim. Mükemmel bir futbol oyunu arkadaşlar. Tavsiye ederim, gerçekten süper bir oyun. Evet arkadaşlar, daha fazla transfer ve oyun videosu istiyorsanız ilk kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve tek tek ve komik videolar için de ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımda YouTube'da 31 Mayıs'ta bırakıyorum. Niye? Arkadaşlar çünkü İkam'ın abone sayısı az, İkam'ın diyorum. Sayısı az, İkam'ın beğeni ve izlenme sayısı az olduğu için 31 Mayıs'ta YouTube'da bırakıyorum. Yani 31 Mayıs zaten son gün arkadaşlar. Son kez video çekeceğim. Ömer Akkaş kankimin kanalı eski adıydı. Şimdi Halil İbrahim Akkaş oldu. <clears throat> Evet. Bu kanal tanıtımını çabuk yapmam lazım arkadaşlar çünkü evet, akşamın okunmasına gerçi 1,5 saat var ama inşallah akşam ezan okunmadan yetiştirmeye çalışırım videoyu. Aşağıya devamdan da ses gelebilir, kusura bakmayın. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bu cuma günü de izne çıkacağım. Kurban Bayramı'yla birleşirse harbiden güzel olur. Zaten 1 Haziran'da da Sadavi gelecek. Sadavi geldikten sonra planlar zaten belli olacak. Zaten Haziran 16'sında da Kurban Bayramı arkadaşlar. Haziran 16'sında belki burada olmayabilirim. Köyde olacağım büyük ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle. Sadavi geldikten sonra o planlar kurulacak zaten. Nereye gideceğimiz belli olur. Zaten Kurban Bayramı'ndan önce. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Ama şu an belli değil. Sürpriz şu anda. Nereye gideceğimiz Sedat abi geldikten sonra da belli olacak arkadaşlar zaten. Gelince.
Var ya çok güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın haberine göre 12. sınıflar 5 günlük Kurban Bayramı tatiline çıkıyor. Biz çalıştığımız için 9 gün olacak. Sami Meyze büyük ihtimalle ara vermiştir. Niye bilmiyorum. Büyük ihtimalle ikinci kanalına daha çok ağırlık verecektir. Ya da Kurban Bayramı'ndan sonra kendisine yeni bir kanal da açabilir. Öyle yani bazı YouTube'cular öyle yapıyor arkadaşlar. 2 haftadır neredeyse video atmıyor Ebu Bekir abim. Ama adamın kralı seviyorum. Transfer siteleri baş abi bugün video yapmış. Yarın çok güzel transfer videosu gelecek arkadaşlar. Pusu dolu. İlk kanalımda. Hücum hattı da çok güzel video falan çıkıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten o da 2 gün önce atmış videoyu. Sefa Albayrak arkadaşım yani o da mükemmel, bayağı güzel videolar falan çıkıyor ama ara vermişti. Niye ara verdi ben de şaşırdım doğrusu. Ama inşallah o da YouTube'a geri döner. Yazın belki. Yazın belki geri dönebilir. Dönme ihtimali var mı bilmiyorum. Pardon arkadaşlar, birazcık da osurdum. Neyse. Tayfun Dereli'de çok güzel filmler falan çıkıyor. Gerçekten tavsiye ederim. Bir saat önce atmış videoyu. Arkadaşlar Arif Sevimli'yi de belki yarın tanıtma ihtimalim var. <laughs> Allah! Arkadaşlar videodayken de hapşurdum ya. Evet, videodayken de hapşurdum. Elhamdülillah. Evet, Serhat abi de adamın kralı, seviyorum kendisini, çok güzel bir YouTube'cu. O da 2 gün önce atmış videoyu. Yanındaki de Baran'ın Kalı çok güzel bir kanal arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet, Enes Bol da çok güzel videolar falan çekiyor. 2 gün önce atmış videoyu. Çok güzel bir YouTube'cu. Bilal Meyze bilmiyorum ara mı verdi, şey mi oldu bilmiyorum arkadaşlar ama büyük ihtimalle ara vermiştir. Onur MRSR ya belli şu anda arkadaşlar. Niye ara verdi bu ya? Neyse, ikinci kanalıma da bir göz atayım, ondan sonra oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci kanalımda burada gördüğünüz üzere mükemmel bir kanalım var.
Bugün ise 67. video ile beraberim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 2002 versiyonunu oynayacağım. Bu oyun Transfermarkt'tan alınmıştır bu oyun. Kadrosu yani. Kim bu? Ronaldo tabii ya. El Nasır'a transfer olmadan önce. Yes. Nasıl bildim ama arkadaşlar? Oo. L Van Dos. Dur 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 dur. L Van L. Yanlış yazdık ya. Anasını satayım, yanlış yazdık. Durun arkadaşlar, nasıl yazılıyordu ya? Arkadaşlar inşallah telif yemem. Kopya çekeceğim çünkü. Ha, Lewandowski. Levan tamam. L Van. Tamam. Tamam, doğru bilmişiz arkadaşlar. Lewandowski'ymiş. Abi nasıl unuturum ya? Aa. Burun. Tamam, 3 tane. Evet arkadaşlar, bunu da bildik. O zaman nasıl ya? D. Nasıl ya? Arkadaşlar bir daha bakacağız yine. Tam videoyu kapatacağım. Yanlış dedi. Yapma ya. Burun yiyeymiş la. Tüh. Tamam. Tamam, bu sefer doğru. O zaman görüşürüz akşama. Görüşürüz akşama. Görüşürüz akşama. Görüşürüz akşama. Bay bay. Görüşürüz. İkinci yanında futbolcu bir tek tek kanalımda. Görüşürüz akşam. Bay bay. Görüşürüz akşam. Bay bay. Görüşürüz akşam. Görüşürüz akşam. Bay bay. Görüşürüz akşam. Bay bay.